Ne oluyor lan? Ne? Baba iyi misin? Ne oluyor lan? Vay şerefsiz. Araşı. Allah. Fatih abi. Abi bir yanlış anlama oldu. Ulan sus lan. Kalk lan. Kalk. kalk Kalk. Götürün lan şunu. Götürün. Fatih abi. Konuşma lan. Aa. abi. Konuşma. Bak burada daha yenisin. Bir vukatını görmedim. Kime sorsam sessiz sakin bir adam dedi. Şimdi ben efendi gibi soracağım, sen de söyleyeceksin. Senden sadece bir isim istiyorum. Adamı öldüren Fuat mıydı? Ben bir şey görmedim. Orada olduğunu biliyorum, söylediler. Yanlarındaymışsın. Hatta adamı sen tutmuşsun. Yanlış görmüşler müdür bey? Nasıl yanlış görmüşler kardeşim? Çocuk mu var senin karşında. Bana bir isim ver, sonra çık git buradan. Yoksa hayatını cehenneme çeviririm. Hücre cezası mı almak istiyorsun? Siz nasıl uygun görürseniz. Senden sadece bir isim istiyorum. Ben gammaz değilim. Yarıca kimseyi de görmedim. Bu mu son sözün? Bu. Atın bunu hücreye. Aklı başına gelene kadar kalsın. Ne zaman ki bir isim verirsin o zaman çıkarsın. Hadi hadi. Burada çiçekler açmıyor. Kuşlar süzülüp uçmuyor. Yıldızlar ışık saçmıyor. Geçmiyor günler. Geçmiyor. Avluda volta vururum. Kah düşünür otururum. Türlü hayaller görürüm. Geçmiyor günler. Geçmiyor. Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış. Günler su gibi akarmış. Geçmiyor günler, geçmiyor. Gönülde eski sevdalar, gözümde dereler bağlar. Aynadan hayalini alar. Geçmiyor günler, geçmiyor. Yanımda yatan yabancı. Her söz zehir gibi acı. Bütün dertlerin en gücü. Geçmiyor günler. Geçmiyor. Müdür bey geldi kalk ayağa. Ee aklın başına geldi mi? Benim aklım başındaydı zaten. Müdürüm bu akıllanmamış. Bir on gün daha kalsın. Sen çık dışarı. Bak Celal, beş yıldır bu cezaevinin müdürüyüm. Kimler geldi, kimler geçti. Ağlayan mı dersin, deliren mi dersin? Aklı başına gelen de çok oldu. Bak sen mert bir adama benziyorsun. Eyvallah. Ama bana gördüğünü söylemen lazım. Ben Fuat'ın yaptığını biliyorum zaten. Burada da kanun var, nizam var. Müdür Bey, bakın ben sizi çok iyi anlıyorum. Ama dediğim gibi ben bir şey görmedim. Hem burada kanun, nizam varsa bende de görgü var değil mi? Neymiş o? Ben gamla sık etmem. Bak Maraşlı, bu iş böyle olmaz. Acısı senden çıkar sonra. Gün yüzü göremezsin. Müdür Bey, ben zaten ölmüşüm. Anladın? Sen şimdi beni buraya gömsen de benim hiç umurumda olmaz. Bunu bilesin. Lan başıma doğruca davul mu kesildin sen? Alt vereceğim bir isim. Uzun ettim müdür. Ne diyeceksin, ne yapacaksan yap. Yapmayacaksan da çık git buradan hadi. Ulan sen bana bir de emir mi veriyorsun? Yavaş. Müdürüm. Bu aklı başına gelene kadar burada kalacak. Emredersiniz. Baba, Maraşlı çıkartmışlar hücreden. Şu an da, Nuh demiş, peygamber dememiş. Çok eziyet etmişler ama konuşmamış.